Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Bahadır, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü Kulu Hayvan Pazarı. Ee, aylar sonra tekrar Kulu Hayvan Pazarı'yla baş başayız. Ee, aylar sonra dediğim e, bir yaz sezonu geçti. O yaz sezonunda tabii bir, bir e, ceza almıştık. YouTube cezası. O yüzden pazara hiç gelmedik. İlk kez aylar sonra pazara geliyorum. Kurbandan sonra diyebiliriz işte. E bakalım pazarda durumlar nedir? Kuru hayvan pazarının fiyatları ne durumda? Hep beraber bir görelim. Maşallah burası cıvıl cıvıl arkadaşlar. Vallahi burada güzel inekler var. İnek daha ağırlıklı arkadaşlar. Şöyle önce bir pazarın nabzını bir ölçelim. Ondan sonra bakacağız.
Gel gel. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi.
Şurayı çek yüz on beş lira abi, çek abi.
Abi,
Abi malın otuz lira olur mu? Olmaz abi. otuz beş lira.
abi, abi sabahına bugün cuma. Cuma hayırlı mübarek olsun. Eline tutuştunuz, hepimiz de aynı dostluk. otuz beş lira hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim.
Veremem abi, veremem abi.
O zaman
otuz dört yapak. O zaman Emmi.
çevirir.
Vallahi yanlışsın. Nereye yanlış abi?
Ya otuz beş lira eliniz biriniz bir yana dönüyor, biriniz bir yana dağılsın.
Hangi hayvanlardan bahsediyorlar?
Şuradan şuradan.
Ayağınızda.
İnek mi bu, inek mi?
Evet.
Şuradan dana.
Şu, şu ineğe de çek, şuradan in abi.
Ha, dana. Öyle mi?
Abi kırk beş lira para istiyor. Bu abim de otuz beş liraya ben almam. Diyerek ineğe güzelmiş ama kele tutmazmış. Anadan çocuk doğurmazmış burada.
Yanlışırlarsa iyi olur tabii canım. Bu dana için değil mi?
He?
Dana için otuz beş lira.
Ha.
otuz lira baba senin baba. otuz lira baba. kırk beş lira baba. Ya abi yanlış. kırk beş lira baba.
Ya otuz beş lira gelin şuraya ya.
Yok veremem, veremem abi, veremem abi.
Danaya bir bakalım ya. otuz beş kırk beş. Aslında dana da güzelmiş arkadaşlar, eder yani. Bana göre. Ama geleceği nasıl onu bilemem.
Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok?
Ne yaptın? İyisin.
Şükür elhamdülillah. Bunlar nedir böyle ya?
Ali abi bunlar buzalı.
Ee, bunların fiyatları ne?
İkisi buzalı. İnek tekrardan göbe. Buna, buna otuz dokuz lira diyoruz. otuz dokuz. Bunların beşine yüz elli diyoruz.
Beşine yüz elli.
Evet. Buzalılara da buna seksen beş lira diyoruz. Buna da yetmiş beş diyoruz.
Şuna yetmiş beş.
Evet, yanında dişi buzası var.
Evet. Yanında da dişi buzası var. yetmiş beş. Evet. Şu alaya ne istiyorsun?
Buna da seksen beş lira diyoruz abi.
He?
seksen beş.
seksen beş buzağı var.
Buzası yanında.
Ha, buzağı da o. Buna ne istemiştin?
Buna otuz dokuz.
otuz dokuz. Pazarlık payı var.
Pazar payı var.
Diğer beşine de yüz elli istiyorsun.
Üçü, üçü dişi, ikisi erkek.
Öyle mi? Hmm.
Gelene yardımcı oluruz.
Evet. Pazarlık payı var yani. Evet, kolay gelsin. Hayırlı işler. Maşallah burada bir düve var arkadaşlar. Bak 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 bak. Maşallah büyük patron başında bekliyor.
Merhaba başkan.
Merhaba. Dedim.
İndirsin de bakıyor.
Dedim şirin hayvan oldum, insan nasıl başına toplanıyor değil mi?
E iyi hayvan öyle oluyor lan.
Aynen öyle vallahi. Kimin? Kaç istiyorlar?
Üçüne üçüne dur.
Ha, daha var mı?
He geliyor.
Aha. Gelsinler bakalım. Burada da güzel bir siyah danamız var. Öbür tarafta da güzel bir inek var. Bunlar düve arkadaşlar. Vay vay. Vay maşallah. Hmm. Bizim dayı oğlu bu Murat. Murat'ın düveleriymiş. Hemen insanlar başında toplandılar.
Kesilecek bunlar ya.
Kardeş.
İster büyük, ister yaban.
Ya ne dedin, ne dedin? Cemaat yapar onu.
Abi oğlum yok vermedim.
seksen lira ister.
seksen beş liraya götür işte o.
Al diyorsan alayım.
Al.
Gel Murat abi
Ya yok öyle bir şey.
Niye bir şunu aldık da?
geri satılacak.
Üçünü üç.
Allah bir şu malları çek, bir kaliteleri çek.
Çektim, çektim.
Ya kaliteyi boş ver.
Gel pazarlığına bak sen mal.
Sen kendin kalitesi. Sen onu boş ver ya. İste seksen lira.
Abi değerini ver kurban olayım. Değerini ver vallahi götür ben ne yapayım?
Ya abi götüreyim eline neye tuttum? Ne alayım?
E tamam da söyle.
Kenan sen ne veriyorsun?
Aşağıdan vurma bak ha.
Sen aşağı, belki maç aşağıda da olabilir.
Aşağıdan vurursan olmaz. Bizim inekler gibi yapma işte.
yetmişer versem az mı?
Abi ayıp olur öyle olur mu?
E canım niye hemen elini çekiyorsun ya?
Ya ne
Niye?
Kaç tane var Kenan? Üç üç.
Bazen bazen niye toplanıyorsunuz?
Sen ne istedin? Sen ne istedin?
Öyle Baba beni dinle.
Yok doksan deme.
Malın yetmiş beşer var.
Yok Kenan abi ben ne yapayım? Kaç var lan?
Bu sekseni lira.
Üç tane.
Sen ne diyorsun?
sekseni var.
Kenan fiyatı.
seksen beş.
seksen beş lira.
Burada yetmiş.
E, al seksenlere olacak seksenlere.
Vallahi o onlardan üstü. Bu daha buza buza.
Kardeş. Bak para para.
Bunlar kart, bunlar kart var Bunlar para.
Allah. Allah.
Niye sen bize dok,
Gel Murat abi gel.
Bak para.
sen bize doksan beş lira diye sen bize
Ama maşallah düveler de düve ama ha.
Eğer verme dönecek.
Şöyle bir videolarını çekelim. Yani gerçekten de o parayı yapar. Maşallah şunlara baksana ya, sanki eti sıkıştırmışlar. Pastırma gibi yapmışlar sırtındaki eti. O kadar etlenmiş sıkı bir eti var. Maşallah ayakların karanlığına bak. Vallahi videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama maşallah ki maşallah. Üçü de seksen beşer istiyor. Bakalım anlaşırlar çünkü böyle mal oldu mu insanlar elinden bırakmıyor. Tüccarlar hemen almak istiyorlar. Anlaşırlar, anlaştırırlar. O kadar insan burada.
Vallahi billahi. Elini bana ver, elini. Elini bana ver. Ne dedi Murat? Bir dinle. Sen adam kırma. Salla. Vallahi salla. Pazarlık senden taraf. Abi abi değer değer değer. Abi iki lira da ben alırım. İki lira da ben alırım.
Anlaşırlar, anlaşırlar. Anlaşırlar.
Vallahi vermiyor ya.
Zaten onu istiyor.
Ne istiyor?
Çok uzadı ya. Çok uzadı. Şunun fiyatını bir öğrenemedik ya. Hayırlı olsun.
Abicim bu malı aldım, pazarın en güzel adam malı.
Evet.
Abim de pazarın en güzel çiçek adamı. Ümresine gitmiş, hacısına gitmiş, abdestli namazlı bir abimiz.
Çok iyi tanırız.
Çok güzel bir abimiz, siftah olsun diyerek elimden tutan bu adam siftah yapar, parasını da kazanır.
Evet. Teşekkür.
Malında gözü yoktur.
Kaça aldınız?
yüz on sekiz bin liraya aldık.
İyi, hayırlı olsun.
Hayır.
sekiz aylık simental karnında dana vardı ya.
Benim düvemin annesi mi yoksa?
Aha.
Ciddi.
Vallahi bildik.
Onu da bugün keseceğiz.
Vallahi bildik.
Bugün keseceğiz.
Öyle mi?
Ee, onu bugün keseceğiz.
Allah işinizi rast gelsin.
Kaç oldu? on sekiz. on sekiz. Dediğimi yaptınız mı? Gördün mü?
Ha, benim evdeki düve bunun yavrusuymuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah damperli gibi. Hayırlı olsun. Sattın.
Sat.
Bu kimin?
O da benim abi.
Öyle mi? Kaç ne istiyorsun?
doksan beş lira kurbanlık. Orijinal kurbanlık abi yani.
doksan beş istiyorsun he?
Evet. Sat. on sekiz.
doksan beş.
on üç lira, on lira yok benim.
Keçilerin fiyatını bir öğrenelim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Ya biz hayvanı satamıyoruz. Esnaf bitik ya.
Niye?
Abim ithal koyun getirecekmiş. Öyle bir söylentisi var.
He.
Yurt dışında.
Keçiler senin mi?
He benim.
Ne istiyorsun bunlara?
Bunlara beş lira diyorum, kimseye yanaşan yok.
Beş liraya kimse almıyor.
Aynen.
Vah.
Vallahi.
Yazık ya. Beş lira nasıl almıyorlar bunu ya?
Ne olacak bu memleketin hali?
Vallahi bilmiyorum.
Memleket bitik bitik.
Vallahi.
İthalat devam ediyor, ithalat ithal getirsin. Türk malı da mahvolsun.
Kuzular kimin?
Kuzular da benim.
Onlara ne istiyorsun?
Onlara da sekiz lira diyorum, yanaşan yok.
Ha.
Allah yardım etsin esnaflara. Esnaf bitik ya.
Ya vallahi. Bunların daha küçük yaşta kuzular yok mu sende?
Şu yaşta her çeşit var.
Düzlük. Erkek.
Erkek de var, dişi de var, damazlık da var.
Oha, yirmi yirmi beş tane var mı?
Var var, ne ararsan var.
beş bin, beş bin liralık kuzu var mı sende?
Ya o beşe de var, üç buçuğa da var.
Ciddi.
Vallahi.
Sen nerede kalıyorsun?
Ben Ankara Büyük Cami'de kalıyorum. Büyük Cami mahallesinde.
Aa, buralı değilsin.
Yok, ben Kululu değilim.
Aha.
E, vallahi bilemeyeceğim, bakacağız.
Ne olacak bu esnafın hali?
İnşallah düzelir.
İthal devam mı?
He?
İthal devam mı?
Yok ya, ithalat devam etmezler. İthalat devam etmezler.
Getiriyor ya, nasıl gemilerle getiriyor diyor, getirmiyor.
Vallahi bilgim yok şimdi, ne desem yalan olur.
Hayvancılık bitti, bitti hemşerim bitti.
İnşallah bitirmezler ama
Bitirir bitirir, az kaldı. Bir iki üç sene daha Cumhurbaşkanlığı yapsa bitirir.
hadi görüşürüz. <laughs>
Hadi kolay gelsin.
İnsanlar dert yanıyor ya. Bu mal satılmıyor arkadaşlar. Bunlara da sekiz istiyor. Keçilere de beş istiyorlar. Fiyatlar bu arkadaşlar. Şu kuzulara bir bakalım. Kimi, kimin bunlar?
Ne istiyor?
Hocam bunlara ne istiyorsun?
Söyle sana.
Satıyorum ben, almıyorum. Sen de para şunu bana yarar.
Söyle. Ekmek ye. Ekmek ye.
Bana yarar. Al götür.
Abi şu iki sarı boyalı almam.
Şunlar daha uğraşıyorlar, anlaşamadılar. Ama anlaşacaklar.
Tamam. Alma, verme.
Beş tane sen ne diyeceksin?
Ne biliyorsun abi söyle.
Güzel bir şey söyle.
Söyle, söyle sen söyle.
Söyle.
Sen ne biliyorsun? Bana alırsa ben oho.
Ben sana kıymayacağım. Ben alıcıyım. Ben öyle malla tok olamayacağım. Altıya gitsin.
Altı almadım ki. Alsam
Ya yapma Metin abi, gitsin ya.
almadım.
Metin abi tamam altı.
Almadım.
Ya arkadaş gözünü yağını yedin.
Almadım.
Biz de ekmekçiyiz. Biz de ekmek yiyeceğiz.
Ha, yedi lira.
Altı altı.
Yedi lira hayırlı olsun.
Ya etme. Bak.
Yedi lira.
Altı altı.
Almadım Allah almadım.
Hayırlı olsun. Tamam hayırlı olsun. Mustafa! Ya Murat ne satıyor?
altı yedi. Evet. Merhaba.
Merhaba abi.
Senin mi bunlar?
Benim abi.
Fiyatta ne istiyorsun bunlara?
Fiyatlar dört dört buçuk arası.
Dört, dört buçuk. Bunlar yaş koy mu?
Yaşlı koyun.
Ha, kart koy. Dört, dört buçuk. He? Ama bu toklu.
Şu toklu. Bu deli toklu.
Ha, ha deli mi o?
Deli, sağlam deli.
Evet. Bu kuzular kimin?
O şu abi. Gelin yapalım pazarlığınızı.
Bir, bir.
Bu kuzuların pazarlığı yapılıyor arkadaşlar. Önce bir pazarlığını yapsınlar. Daha sonra fiyatına bakacağız.
Kore not ben çekildi. Ha kore not bir tabii ki.
Tamam ama ne istiyorsun? Hazır dur.
Dımdı.
Tamam.
Ona göre. Hadi hadi. Dört, dördü aldı kırdı, dördü on da aldı.
Abi sen al. Orada vermem abi.
Siz ne yapacağız bunu biliyor musun?
Valla kudik milyar muhabbet yapacağım.
Ay be ya.
Valla
Onu duvar duvar demek ki mol biraz var benim yok.
Allah iyi verdi ya. Adam iyi verdi. Sen ne verdin Murat abi?
sekiz buçuktan
Sıfır güzel araba araba etmez sonra.
İyi ki sen bizim elimize düşmüyorsun ya.
Araba demek ki mol duvar ne ne?
Biz bizim elimize düşsen biz karada yedi buçuk tarafını bu adam gibi.
Kaça alırsınız?
Tamam. Söyledi ne diyor?
Kaça alırsınız?
Fiyat verdi ya.
Baktık Ali abi.
Bak kaça verdin kaça?
Neyi?
Kaça verdin?
Ne ola?
Allah. Ali abi bunları bak köylerde gitsen adam diyor on lira.
Adam çekiyor ya. Yedi buçuk.
Bak biz burada sekiz liraya sattık. Şu kuzuya bak bak. Ali abi.
Bu da iyiymiş ama Murat abi.
Ha, iyi tabi. Ya. Nasıl?
Kaça sattın şimdi?
Ha işte o.
Sekiz hep erkek mi?
Ya sekiz, sekiz lira. Erkek.
Erkek. Hep erkek.
Hep erkek.
Sekize Mehmet. Sekiz bir de bu.
Taşkın.
Ne? Taşkın, Murat Taşkın sattı.
Taşkın, taşkın.
Mehmet Ali Sevimli aldı.
Evet.
Ya.
Sekize.
Hayırlı olsun. Hayırlı
Kuzu,
Sekize.
olsun.
kuzu baronuna verdim.
Kuzu paranı aldı.
He, kuzu baronuna verdim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. İki taraflı da hayırlı olsun.
Evet, evet.
Koyunu da bana verin. Koyun.
Koyunu da sana vereyim Seyit abi. Tut.
Dörde gitsin.
Şaş mı bu?
Beş lira.
Ya yok.
Beş lira.
Sen düveleri
Koyunu beş aldım.
Beş lira.
verdin mi?
Beş lira yok.
Verdi.
Onları kaça verdin?
Beş lira anası.
Beş lira de adam dört
Benim
Onlar iki yüz kırk
buçuk.
oğlum diyor pazarlık olur beş lira.
beşe yap.
Üçünü iki yüz kırk beş.
Hadi çek onu da alın.
İyi, hayırlı olsun.
Ver, ver parasını.
Koyun tamam koyun al.
Parasını ver, parası yok. Niye
Niye kıymetli?
Adam kalkıp da adam.
Vallahi güzel.
Tamam bak adam ne diyor bak bak. Tamam. Ulan vallahi de bak diyor.
Beş lira kendine.
Beşi aldım olur mu abi? Ekmek yapmazsan olmaz abi. Satıp koymayın oğlum o sarmıyor.
Yes.
Ya şey diyor abi.
Yes.
Ya vallahi.
Vallahi arkadaşlar hareketlilik aslında var ya. Hareketlilik var. Şuna bak ya, kuyruğu da kesik. Aman ne inekmiş maşallah. Bu da simental bir hayvan. Selamünaleyküm. Senin mi düve?
Benim dayı.
Bu erkek mi düve mi?
Erkek tosun dayı bu.
Erkek mi?
Erkek.
Bu kurbana da olur.
Kurbana garanti kapak atar.
Evet. Kaç lira istiyorsun buna?
seksen üç diyor da alıcı yok.
seksen üç.
Alıcı yok ama. Pazarlık yok.
Alıcı yok. seksen üçe de gider ya.
Düvelere benziyor. Bunlar kimin? Sahibi nerede bunlar?
Ne var?
He. Bunlar kaç aylık?
Biri herhalde altı aylık, biri beş aylık.
Bunlara ne istiyorsunuz?
Küçüğüne yetmiş diyoruz, büyüğüne de doksan diyoruz.
yetmiş doksan.
Evet.
Oo, maşallah. Birine yetmiş, birine doksan istiyorlar. Buna yetmiş, diğerine doksan. Daha buza bunlar ya. Yalnız bu böyle küçük boyunda böyle ne çabuk böyle etlenmiş bu. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Hoş geldin Halil Bey.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
İyi misiniz?
Şükür, teşekkürler. Sen ne yapıyorsun?
Seni özledik bayağı.
İyisin. Eyvallah ya. Ben de sizleri özledim. Üç aydır ya.
Biz, biz memnunuz senden. Niye millet senden şikayet ediyor anlamıyorum.
Üç aydır. Üç.
Üçte onu kayda alma. Üçte, üçte.
Mağara mağara avcı hak etmiyor.
Kara olan çıldırdı. Diğer tosunlar yanından geçince ha bunlar. Vallahi arkadaşlar pazarlık yok. Herkes dolanıyor. Hayvanlar olduğu yerde bekliyor. Çok fazla da pazarlıklar olmuyor. Satıcı diyor satılmıyor. Alıcı diyor pahalı. Bakalım bir dengesizlik var ama Allah sonumuzu hayır etsin. Merhaba, bereketli olsun.
Sağ ol dede.
Aldın mı onu?
Aldım aldım.
Kaç aldın?
altmış beşi.
altmış beşe bir bakalım şöyle. altmış beşe almış. Evet işte cinsinden dolayı para ediyor arkadaşlar. Simental. altmış beş. Herhalde buraya bir pazarlık geldi.
İneğin pazarlığı yapılıyor. Hocam kaç istiyorsun bu ineği?
Efendim?
Kaç istiyorsun?
Benim diye bir arkadaşım bu inek. Benimle ilgisi yok. Adam seksen lira diye kısır, simentel içeriye atacağım, besleyeceğim.
Evet.
Bu kestirdiğin zaman para çıkartmaz. Ama bunu içeriye atmak zorundasın.
Aha. Yani biraz daha bakacağım buna.
Bak biraz daha bakacağım. Ama güzel.
Evet.
Al benimle.
Evet. Nedense kesmek için bir şeyler anlattı arkadaş. Demek ki bilmiyorum ki. Niye diyor kesilmesi lazım. Bu damızlığa da olur. Memelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Körelme yok. Yani niye damızlıktan bahsetmedi, kesmekten bahsetti? Evet. seksen istiyormuş.
Tamam bu kim şey istiyor ki?
Evet, bunu da altmış beşe almış büyük patron.
Öyle bir fiyat var.
Şuraya bir grup kuzu gelmiş arkadaşlar. Onlar yeni gelmiş. İnsanlar da başına toplamışlar. Hatta iki grup. Bakalım. Bunlar da koyun. Bunlar kart koyun herhalde de. Bunlar kuzu. Bunun sahibi nerede? Sahibi kim? Ona bakalım. Erkek dişi karışık dokuz T L istiyorlarmış. İstiyorlar istiyorlar da alan var mı onu bilemiyoruz. Deveci ticaretin malı sekiz bin yedi yüz elli istiyorlar. Hepsi erkek. İçinde mernos da var. Normal kuzular da var. sekiz bin yedi yüz elli istiyorlar. Evet, sahibi burada. sekiz bin yedi yüz elli fiyat arkadaşlar. Ama hepsi erkek. Şöyle de bir son kez pazarın kalabalığını şöyle bir çekelim.
Burası Konya Kulu Canlı Hayvan Pazarı arkadaşlar. Burası küçük baş kısmı. Bu bölüm de büyük baş kısmı. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. En azından üç aşağı beş yukarı e, bazı fiyatları öğrenmek istedik. Öğrendik. E, gerek, gerek dana olsun, gerek inek olsun, koyun, kart koyun, kuzu. üç aşağı beş yukarı fiyatlarını öğrenmiş olduk. Tabii ki e, ben şunu e, şu kuzulara sekiz istiyorum, dokuz istiyorum demeleri illa o kuzunun değeri sekizdir, dokuzdur anlamına gelmiyor tabii ki. Bunu düşüneceğim, bakacağım, pazarlığını yapacaksın. İlla ki pazarlık payı var. Onların dediğine bakılmıyor işte. Pazarlık payını illa bırakıyorlar. Düvelerin fiyatlarını ben uygun gördüm. O hele o üç düve e, seksen bir buçuğa gitmişler. O Murad'ın düveleri çok güzeldi onlar. Sanki bana göre onların fiyatı biraz daha yüksek olmalıydı. Ee, bazı ineklerin fiyatları güzel geldi bana. Bazı buzaların da fiyatları yüksek geldi bana. Zaten küçük baş komple yüksek. Bilemiyorum. Pek hareketlilik yok. Ee, İnşallah bir dahaki sefere, bir dahaki hayvan pazarı videomuzda daha güzel şeyler görürüz. Ee, kanalımızı, videomuzu bir beğeniyle, bir yorumla, bir paylaşımla desteklerseniz çok mutlu oluruz. Sizler için elimizden geleni yapıyoruz. Sabah erken saatlerinde kalkıp pazara geldim. Aylar sonra hayvan pazarına geldim. Ee, bundan sonra da her cuma elimden geldiğince tabii ki hayvan pazarına geleceğim. Halk pazarını da ziyaret edeceğim. Tabii bugün değil, bugün işimiz var. Bugün e, halk pazarını çekmeyeceğim. Haftaya artık inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.